Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yeni bir video programı ve yeni bir başlangıçla karşınızdayım. Arkadaşlar bana istediğinizi diyebilirsiniz. Çok haklısınız bu arada. Maalesef. Ama bak bu sefer ciddi bir konuşma yapıyorum. Bu sefer geri döndüm arkadaşlar. Sıfır sıkıntı. Şimdi size neden video atmadım vesaire onlarla anlatacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün bu sene LGSM sene ve ona filan çalıştım demeyeceğim. Hiç yalandan uydurmayacağım. Arkadaşlar kanalımın şifresini unuttum. Yani daha doğrusu bilgisayarı, bir dakika. Bilgisayarı sıfırlamıştım. Kanalın şifresini de hatırlamıyorum. Ne zaman? Aynen dün. Yani siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Hemen tarihini söyleyeyim. Bu videoyu 24'te çekiyorsam. Ha, dün 23'te arkadaşlar, 23 Mayıs'ta kanalım şifresini böyle bir sallayayım dedim, tuttu. Kanala girdim arkadaşlar. Şu an konuşamıyorum. Kanala girdim arkadaşlar. Onunla sorunumuz yok. Ah. Kanala girdim. Artık videolar sık sık gelmeye başlayacak. Haftada bir iki video diye bir şey planlıyorum. İnşallah yaparız arkadaşlar bu sefer. Ciddi bir şekilde söz veriyorum. Bu video montajsız olabilir. Çünkü üşengeçim birazcık. Neyse oralara girmeyelim fazla. Siz de bu arada videoya like atın ki ben daha çok video atasım gelsin. Evet. Evet. Devam. Güzel. Başka ne konuda konuşacağım? Bugünkü video, yani şu an siz bunu izliyorsanız Cuma veya Perşembe günü yeni bir video geliyor kanala. Onu da izleyin. Güzel bir ekiple bir video gelecek. Öyle bir planlarım var. Tamam, aldım. Arkadaşlar bu arada şu sağda bir yerde bir şey çıkabilir. O yeni video programından dolayı kendi programımı bir türlü bulamadım. İsmini hatırlamıyorum. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Şu an sesim kalitesiz geliyor olabilir. Belki de daha güzeldir. Bu programı geçebilirim. Yavaş oluyor da düşmeyeyim şimdi, videodayız. Rezil olurum. Hiç gerek yok, o konulara girmeyelim. Tamam. Tamam. Cuma günkü video işte, bundan sonraki videoda arkadaşlar bir montaj gelir büyük ihtimal. PvP montaj diye. Bu sefer geri döndüm arkadaşlar. Şakasız diyorum. Bak şakasız geri döndüm bu sefer. Sıfır şaka.
Artık kimse de güvenmiyor bana ama arkadaşlar cidden döndüm yani, sorun yok. Ya sen şimdi niye benim ayıp değil mi ya? Neyse gidelim biz yolumuza. Kovalar anca. Şimdi başka ne kaldı? Başka neyi anlatalım? Düşünüyorum, düşünüyorum. Kovalıyor mu hala? Evet. Arkadaşlar başka anlatacak bir şey yok. Şu an oyunumuzu oynayalım hemen. Tamam. O gelirken ben bir koruma için basarsam aldım bu arada onu. Bir de altına. Arkadaşlar bu arada videoyu like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Hala kovalıyor mu beni ya? Sorunları var arkadaşlar. Neyse. Tamam, onu eledik. Oy! Bakmadan arkadaşlar. Kendimize güveniyoruz, sorun yok. Devam. Kesin montaj yapacağım bu videoya. Şimdi vallahi arkadaşlar uzun zamandır video çekmediğim için ne konuşacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar bir de geçen hafta sınav haftasıydı. O zaman yani şifreyi falan deneseydim belki bulabilirdim. Basit bir şifre miydi? Yani bana göre basitti. 27 haneli olduğu için şaka şaka. Neyse. O konulara girmeyelim fazla. Şimdi ben bir tane daha ateş topu alayım. Garanti. Bir şey diyeceğim. Yaptım mı onu? Aa, çok erken attım. Düştü mü? Oh. Oh. Kanka seni elimle kesin mi? Ben seni oradan çıkarttım ama. Arkadaşlar birazcık böyle duracağız sanırım. Ben onu oradan çıkarttırmam. Ah yazık.
Tamam. O takıla kalsın. Ben TNT açıp vesaire. Of! Bir can, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Let's go. Arkadaşlar, bir elde Skywars atalım. Video yani 7 dakika. Tamam, bu kadar da yeter arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup ve videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek üzere. Bay bay.